Ee, evet, merhaba arkadaşlar. OVEVA Akademi'ye hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle sekizinci sınıf matematik birinci ünitenin konusunu işleyeceğiz. Çarpanlar ve katlar. Öncelikle çarpan ne demek tanımımızla başlayalım. Bir sayıyı tam bölen sayılara o sayının çarpanı veya böleni değil. Bölen ve çarpan e, eş anlamlıdır. Örneğin on iki sayısını tam bölen sayılar dedik. Hemen yazıyorum. on iki sayısı bire tam bölünebilir. on iki sayısı iki ile tam bölünebilir. on iki sayısı üç ile tam bölünebilir. on iki sayısı dörde tam bölünebiliyor. altıya tam bölünebiliyor ve kendisine tam bölünebiliyor. Doğal olarak diyorum ki on iki sayısını tam bölen sayılar bir, iki, üç, dört, altı ve on ikidir. E, bu sayılar on iki sayısının bölenleri aynı zamanda çarpanları olarak adlandırılabilir. Dediğimiz gibi eş anlamlı kelimelerdir diyoruz. E, asal sayının tanımıyla devam edelim. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük sayılara asal sayı denir. En küçük ve tek çift asal sayı ikidir arkadaşlar. ikiden küçük olan başka bir asal sayı yok ve ikiden büyük olup da ikinin katı olan çift olan başka bir asal sayı yoktur. Bilmemiz gereken en önemli asal sayılar iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç diye ilerliyor. ikinin dikkat ederseniz bir kere ikiden başka bir e, çözüm yolu yoktur. üçün aynı şekilde bir kere üç, beşin aynı şekilde bir kere beş, on birin aynı şekilde bir kere on bir. Başka iki sayının çarpımı şeklinde yazılamazlar. Bu yüzden bu sayılara asal sayılar diyoruz. Şimdi asal çarpan bulmaya gelelim. Az önce çarpanın tanımını yaptık. Şimdi asal sayının tanımını yaptık. Bir doğal sayının asal çarpanlarını bulmak istiyorsak iki farklı yöntemimiz var. Bir tanesi bölen algoritması, bir diğeri çarpan ağacı. Bölen algoritmasında ben örnek olarak altmış sayısını inceleyelim diye yazdım. İki tarafta da inceleyeceğiz. Bölen algoritmasında bir bölme çizgisi çiziyoruz uzunca. Önce en küçük asal sayı olan ikiye bölüyoruz. altmışı ikiye böldüğümüzde otuz yapıyor. Bulduğumuz sayıyı altmışın altına yazıyoruz. Tekrar ikiye bölüyoruz çünkü hala ikiye bölünebilen bir sayı. Böldüğümüzde on beş yapar. on beş ikiye bölünmediği için ikiden bir büyük olan asal sayıya bölüyorum. Bu da üçtür. on beşi üçe böldüm beş. beş de beşe bölünür. bir diye devam ediyorum. En aşağıdaki sol alt köşede bir görene kadar işlemimizi devam ettiriyoruz. Şöyle yazıyorum. altmış sayısı eşittir. iki tane iki yani ikinin karesi. bir tane üç, üçün birinci kuvveti. bir tane beş, beşin birinci kuvveti şeklinde yazılabilir diyoruz. Çarpan ağacına geldik. Çarpan ağacında da şöyle bir yöntemimiz var. En küçük asal sayıyı bu tarafa yazdım. ikiye böldüm.
altmışı, kalan sayı otuzdur dedim. Daha sonra otuzu ayırıyorum. ikiye böldüm. on beştir dedim. on beş ayırıyorum. üç kere beş diye yazdım ağacın dallarına. En uçlarda kalan sayıların çarpımı buradaki iki, iki, beş ve üç en üstteki sayımızı oluşturacak. Yine gördüğünüz gibi iki tane iki var, bir tane üç var, bir tane beş var. Bu da farklı bir yöntemimiz. Hangi yöntem size daha kolay geliyorsa asal çarpanları bu şekilde bulabilirsiniz. Örnek bir sorumuz var. Bu çarpan bulmayla alakalı. Diyor ki alanı kırk metrekare olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafına bir sıra tel çevrilecektir. Gerekli olan telin değeri en az kaç metredir diyor. Buradaki en az çok önemli. Çünkü şöyle bir dikdörtgen düşünelim. Bu dikdörtgen bahçemizin alanı kırk metrekareymiş. O halde kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımının kırk olması lazım. Şimdi kısa kenara bir, uzun kenara kırk diyebilirim. Çünkü bir kere kırk, kırk metrekare yapar. ikiye yirmi diyebilirim. dörde on diyebilirim. Daha sonra beşe sekiz diyebilirim. Başka diyebileceğim herhangi bir değer yok. Şimdi kısa kenara bir, uzun kenara kırk dersem çevre hesaplıyorum. Diyorum ki bir iki tane kısa kenar, iki tane uzun kenar vardır. Yani kırk, kırk daha seksen, bir, bir daha iki olduğu için çevresi seksen iki olur. Peki diğerine bakalım. En az dediği için tüm seçenekleri deniyorum. iki tane kısa kenar var dört, iki tane uzun kenar var kırk yaptı. kırk dört yapıyor. Bakın azaldı değerimiz. En azı yakalamaya çalışıyorum. iki tane kısa kenar var sekiz yaptı. iki tane uzun kenar var yirmi yaptı. yirmi, sekiz daha yirmi sekiz yapar dedik. Yine azaldı. Bu sefer en son kalan seçeneğimize bakıyoruz. iki tane beş, iki tane sekiz olursa iki kere beşten on, iki kere sekizden on altı santimetre, on altı metre burada var. Toplamı yirmi altı metredir diyeceğim çevresi için. Yani en az değerini hesaplarken sayıların birbirine yakın olmasına dikkat ediyoruz. Bu da önemli bir bilgidir. Geldik en büyük ortak bölen ve en küçük ortak kat hesabı nasıl yapılır? Bunu biraz inceleyelim. Şimdi en büyük ortak bölen de buradaki büyük kelimesine aldanmadan bölen kelimesini incelememiz lazım. Katta da küçük kelimesine aldanmadan kat e, kısmına dikkat etmemiz lazım. Şimdi bölen demek e, bir sayının bölenleri az önce nasıl bulunur bu, e, söyledik. Dedik ki on sayısı bire bölünür, ikiye bölünür, beşe bölünür ve ona bölünür. on iki sayısı bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, dörde bölünür, altıya bölünür ve son olarak kendisine bölünür. Şimdi bunların arasından bölenler kendisine eşit olabilir veya kendisinden daha küçük olabilir. Bunların arasından ortak olup da en büyük olanı aramam lazım. Bakıyorum birler ortak.
Aynı zamanda ikiler ortak. Başka ortak bir bölen olmadığı için aralarındaki en büyük bölen ikidir diyorum. Yani bunların E B O B'u ikidir dedim. Bir de bölen algoritması yöntemiyle inceleyelim. ikiye bölüyorum arkadaşlar. onu ikiye böldüm beş, on ikiyi ikiye böldüm altı yaptı. Sonra tekrar ikiye bölüyorum. beş ikiye bölünmediği için beş olarak tekrar alta geçiyor. altıyı ikiye böldüğümde üç yapar diyoruz. Sonra üçe bölüyorum. Burayı bir yaptı. beş üçe de bölünmediği için aşağıya beş olarak geldi. Ve bakıyorum burası bir. Artık burayla işim bitti. beş ile devam ediyorum. beşi beşe böldüm bir. Burası da bir kaldığı için burayla da işim bitti. Şimdi bunların arasından ikisini birden bölen sayıya yıldız atmam lazım. iki hem onu hem on ikiyi böldüğü için işaretledim. Diğer iki sayısı beşi bölmedi, altıyı böldü. Buradaki üç sayısı yine beşi bölmedi, üçü böldü. Başka da ortak böleni yok. O zaman yıldız attığım her iki sayıyı da bölebilen sayıya E B O B'tur diyorum. Bu şekilde de hesaplayabiliriz. Sadece iki. EKOK hesaplarken de katlarını bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi onun katları on kere bir on, on kere iki yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş diye ilerliyor. Sonsuza kadar gider. Bu yüzden en küçüğünü bulmamız gerekiyor. on ikinin katlarında da on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki diye ilerliyor. Yine sonsuza kadar gidiyor. Ancak bunların arasında ortak olan ve ortak olanların en küçüğü olarak yazılabilen bir sayı var. Bakın buradaki altmış ve buradaki altmış ikisinde de ortaktır ve altmıştan daha küçük ikisinde de ortak bir kat yoktur. O yüzden bu iki sayının ekokuna altmıştır diyebiliyoruz. Diğer bir yöntemle bölen algoritmasıyla göstermek istersem yine E B O B'ta yaptığımız gibi bölüyoruz. Dedim ki ikiye böldüm, beşe altı, ikiye böldüm, üçe beş, üçe böldüm, bire beş, beşe böldüm, bir dedim, tamamını bitirdim. Ekok'ta da buradaki sayıların tamamını çarpıp e, en küçük ortak katımızı buluyoruz. Yani ikinin karesi çarpı üç çarpı beş. ikinin karesi dört yapıyor arkadaşlar. dört kere üç on iki, on iki kere beşten de altmış olarak bulabiliyoruz. Yine iki farklı yöntemimiz var ama birinci yolumuzda büyük sayılarda çok fazla uğraşmamız gerekir. O yüzden ikinci yol her zaman e, işimize gelir diyebiliriz. Şimdi problem kısmına bakalım. E B O B problemlerinde paylaştırılıyor, bölüştürülüyor, ayrılıyor gibi yüklemler olur. Yani büyük bir parçayı küçük küçük parçalara bölmeye çalışır. Buradaki bölenden aklınıza gelsin. EKOK problemlerinde de küçük küçük kareler bir araya getirilip büyük bir parça oluşturulur. Yani küçük parçalardan bir bütünlük sağlanır. Yani e, problem çözerken cümlenin yüklemine dikkatlice bakın.
Zaten yüklemde ne demek istediğini açıkça ifade edecektir. İki tane soru çözelim şimdi. iki bin on sekiz L G S'sine ait bir e, EBOB problemi bu. Diyor ki yukarıda her birimi, e, her bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. Bu dikdörtgenin her birinin kenar uzunluğu metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaç metre karedir diye soruyor. Şimdi bakalım. Bu sırada otuz beş ve on var. otuz beş ve onun bir kenarı ortak olduğu için, şuradaki kenarlar ortak olduğu için on ve otuz beşin ortak bölenini bulmamız lazım. onu ve otuz beşi ortak bölen sayı beştir. Eğer ben otuz beşin bu kenarına beş dersem diğer kenarı yedi olacaktır. Çünkü beş kere yediden alan otuz beş yapar. Eğer buradaki dikdörtgenin bir kenarına beş dersem diğer kenarımız beş kere iki on olacağı için iki olarak yazılacaktır. Şu kısma bakıyorum arkadaşlar. iki, yedi daha dokuz. Şimdi yirmi dörde bakıyorum. yirmi dört burada ortak kenar. yirmi dördün bölenleri bir kere yirmi dört, iki kere on iki, üç kere sekiz diye yazılabilir. Ancak dokuzdan daha büyük olması lazım. Çünkü bu dokuza şurada bir kenar daha ekliyorum. En az on iki diyebilirim. O zaman yirmi dört, iki kere on iki olduğu için şurada çizdiğim uzunluğun tamamına on iki metre demem gerekiyor. yedisi burada, ikisi burada, geriye üç metre uzunluk kalmıştır. beş de burada vardı. üç kere beşten buradaki dikdörtgenin alanına üç kere beşten on beş metrekaredir diyoruz. Üst tarafa geçtik. yirmi bir ile on dördün ortak böleni yedi olduğu için buradaki kenarların her birine yedidir diyorum. yedi kere iki on dört olduğu için burası iki metre. yedi kere üç yirmi bir olduğu için kısa kenarımız üç metre oldu. Şu uzunluğun tamamı on iki olacağı için beşi burada, geriye kalan yedisi buradadır diyorum. Şuraya bakın hemen. yedi kere yediden ne yapıyor buradaki alan? kırk dokuz metrekare yapıyor. Bize diyor ki boş olan, yani vermediğim alanların toplamı nedir? kırk dokuz büyük olan şurası, on beş alttaki, bunların ikisinin toplamı altmış dört metrekare yapar diyoruz arkadaşlar. Sorumuzu bu şekilde bitiriyoruz. iki bin on dokuz L G S, L G S'sinden bir tane soru çözelim. Diyor ki Zeynep parasının yarısı ile A marka kedi maması, diğer yarısıyla B marka kedi maması almış. A marka kedi mamasının bir tane paketi otuz T L, B marka kedi mamasının bir tane paketi elli T L'ymiş. Sonra diyor ki bize bu paketlerden markası aynı olan altı tanesini evinde beslediği kedileri için ayırıyor. Kalan paketleri de hayvan barınağına veriyor.
Hayvan barınağına verdiği A markayla B marka kedi mamaları e, sayıları birbirine eşitmiş. Buna göre toplam kaç T L harcamıştır diyor bu iki paket için. Şimdi diyorum ki ben Zeynep'in parası iki x olsun. Çünkü yarısını buraya yarısını buraya veriyor ya. iki x diyelim. X'ini buraya harcasın, X'ini buraya harcasın. Şimdi X T L buraya harcıyorsa bir paketi otuz T L ise X bölü otuz diyorum aldığı mama sayısı A marka kedi mamasından. Burada da X bölü elli diyorum B marka kedi mamasından aldığı paket sayısı ve altı tanesini veriyormuş. O zaman buradan altı çıkarıyorum ve bir eşitlik sağlıyorum. Daha sonra bakıyorum buradaki işlemi yapabilmem için paydalarımızın eşit olması lazım. Burayı beş ile burayı üç ile genişletiyorum. yüz elli oldu paydalar. Buranın paydasında gizli bir var arkadaşlar. yüz elli ile çarpıyorum. Şimdi geldim. Dedim ki beş ile x'i çarptım. beş x bölü yüz elli. Burada üç x bölü yüz elli var. Burada da arkadaşlar altı kere yüz elli bölü yüz elli yapıyor. Arada eşitlik var. Şimdi beş x'ten ne çıkarırsam üç x kalır. Tabii ki de iki x çıkarırsam. O zaman iki x eşittir altı kere yüz elli diyebiliriz. Bize zaten toplam kaç T L harcadığını soruyordu ve toplam parasına iki x demiştik. Doğal olarak iki x altı kere yüz elli ise cevaba dokuz yüz T L diyebiliriz. Yani bu Zeynep iki mama için toplamda dokuz yüz T L harcama yapmıştır diyoruz. E, bugünlük birinci ünite tekrarımız bu kadar. E, dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip ederseniz çok seviniriz. Orada daha aktif, e, daha fazla soru paylaşımları e, yapıyoruz. E, bilgileneceğinize eminiz. Yani işinize yarayacağına eminiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.